Paramedik TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle solunum acillerinden olan akciğer ödemi konusunu konuşacağız. Peki nedir akciğer ödemi? Akciğer ödemi hastane öncesi acil bakımda çok sık bir şekilde karşılaştığımız ve mortalitesi yüksek olan bir durumdur. Peki nedir? İntravasküler alandan alveollere aşırı miktarda sıvı geçişidir ve dispnenin en ağır şeklidir. Kalp yetmezliğinin bir komplikasyonu olarak gözümüze çarpar. Ciddi bir şekilde solunum yetmezliği olduğu için paramedik mutlaka bunu tanımalı ve tedavisini yapmalıdır. Peki hastane öncesi acil bakımda akciğer ödemini nasıl tanırız? Öncelikle belirti ve bulgulara hakim olmamız gerekmektedir. Peki akciğer ödeminde ne gibi belirtiler vardır? Öncelikle bu hastalarda boğuluyormuş hissi olur ve panik halindedir. Bu hastaların anamnezini aldığınızda bu hastalarda pembe köpüklü balgam göze çarpmaktadır. Ve hasta asla ama asla uzanmak istemez. Her zaman oturmak ister. Çünkü oturur pozisyon onun en rahat ettiği pozisyon olacaktır. Steteskop ile solunum seslerini dinlediğimizde yaş raller sesini duyarız. Ve bu hastalarda eğer kardiyojenik şok da mevcutsa jugüler venlerde dolgunluk bu belirti bulgular arasındadır. Peki hastane öncesi acil bakımda böyle bir hastaya denk geldik, belirti bulguları gördük, ne yapmalıyız? Öncelikle ilk basamak olarak bir paramedik olarak birincil değerlendirmesini gerçekleştirmeliyiz. Yani bilincine ve ABC'sine bakıp bir sıkıntı varsa müdahale etmeliyiz. SpO2 satürasyonu %95'in altındaysa derhal oksijen başlamalıyız ve hastayı yarı oturur bir pozisyonda tutmalıyız. Ama burada dikkat, eğer hastada bilinç kaybı söz konusuysa endotrakeal entübasyonu tereddüt etmeden en öne almalıyız. Bunun yanında kardiyak monitorizasyonu mutlaka yapmalıyız ve SpO2 değerini mutlaka her daim kontrol altında tutmalıyız. Eğer bu hastalarda sistolik kan basıncı 90'ın üstündeyse, nabız sayısı 60'ın üstündeyse ve son 48 saat içinde tadalafil türü bir ilaç almadıysa, yani cinsel güç arttırıcı bir ilaç almadıysa nitrolingual sprey uygulamasını yapmalıyız. En fazla 3 kez yapabiliriz ve her uygulamadan sonra mutlaka tansiyonu ve nabzı kontrol ederek bu uygulamayı yapmalıyız. Bu sırada açabiliyorsak damar yolunu açmalı ve Lasix uygulaması yapmalıyız. Peki ne kadar? Normal bir hastada 40 mg yeterli olacaktır. Fakat burada hastanın anamnezini almak önemli bir olgudur. Çünkü bu tür hastalarda akciğer ödemi kronikleşirse Poliklinikten bu hastalara Lasix verilebilir ve bu hastalar günlük yaşamında Lasix kullanabilir. Böyle bir durumla karşılaştıysak günlük aldığı dozun iki katını vermeliyiz. Ama yine burada dikkat, en fazla da 80 mg Lasix uygulama hakkımız vardır. Görüşmek üzere.